Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Elif Ünsal, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Artık karşınızda evli bir
Bayan duruyor.
bayan, kadın, kız, ne diyorsanız artık. Elif Çelik'im artık. Bu da Ahmet Ünsal oldu. <laughs>
Sayın kocacığım diyeceksin.
Kociskoskomun kociskoskosu. Bu da Melo. Bu da Bedi.
10 ay sonra kocası olacak şahıs o da.
Kociş koşkusunun kıskası.
<laughs>
Dün şimdi biz arkadaşlar düğünümüz vardı. Bugün de Melo ile Bedi ta Denizli'den bizim yanımıza geldiler. Sağ olsunlar. Çok uğraştılar. Çok emekleri var bizim üzerimizde. Ondan dolayı dedik ki düğün sabahı, yani pardon düğünden sonraki sabah kahvaltı yapalım birlikte. Şimdi onları yine sürüklüyoruz. Ne için?
Ev alışverişi.
Tahmin edin. Ev alışverişi. Mutfak alışverişi. Tabii ki sizinle birlikte. Bunu çünkü söz vermiştim size. Bunu çekeceğim diye.
Sizce kaç para tutar?
Aynen ama bir şey...
Tamam.
Tahminler.
Ne tahmin vereyim mi ben?
Evet.
Net tahmin. Bedi.
4. Yani bir dakika. 4000 ile 4500 arası.
Sence Melo?
6.
3. 3 çok mu düşük?
Göreceğiz yani.
Oğlum
Ben bileceğim bak.
Çünkü pazar mazar alışverişi var.
3 3 3 tam ideal.
Zeytin.
3 ideal mi?
Tamam oğlum ideal kanka.
Moruk bir ketçap 60 lira yani.
3.
O kadar olmaz oğlum.
<laughs>
Ketçap yemeyi ver o zaman.
Yeme.
<laughs> Yemeği ver ketçap.
Bim ketçapı.
Yani.
Bim ketçapı iyi verin.
İyi oldu tamam.
Ya da ketçapla mayonez barbekü yemeği ver.
<laughs> Ama biz barbeküyü çok seviyoruz.
<laughs> Biz barbeküyü çok seviyoruz. Ketçap yerine barbekü bile alırız biz.
Aynen. Mayonez almayız. Ben mayonezi hiç sevmiyorum mesela açıkçası.
Sarımsaklı mayonez alırız onun yerine.
Olur.
Yani ya da ranch sos.
Ama barbekü iki tane alacağız.
Ya of. Onu hallederiz.
Olmaz mı?
Şimdi gidiyoruz birlikte Migros arkadaşlar. Beşen Migros, Beşen Migros mu ne? Orası var Antalya'da. Oraya gidiyoruz. Birlikte ev alışverişi yapacağız sizin.
Aslında Şok A101 BİM tarzları bir yer vardı ama. Ne bileyim.
Pahalı Migros'a göre ya.
Evet, Migros'ta hem daha çok çeşit var.
Bir de istenilen her şeyi bulamıyorsun.
Hı?
Evet, doğru söylüyor biri.
Sadece BİM ve A101'de bazı ürünler var oradan alınması gereken. Mesela pirinçin duru pirinç varmış BİM'de, o çok övülüyor.
Migros'ta da vardır aşkım.
BİM'e özelmiş o. Öyle şimdi oraya gittiğimiz zaman yine size gösteririz neler aldığımızı.
Niye Luna Park'ın yanından bir daha
Arkadaşlar Mat Parfüm diye bir yer var.
Şimdi ev sende mi kamera?
Şurada size zoomlayayım. Şurada.
Şurada.
Şu <laughs> mat.
MD. Aman pardon.
Şurada. Ha şu işte. Parfüm aldık oradan. Şöyle 4 tane parfüm aldık.
Normalde biz ev alışverişine gelmiştik. Niye parfüm zararına soktuk?
Aynen. Birden kişisel alışverişe döndü.
Ya.
Böyle biraz gezelim sonra ev alışverişine gireceğiz arkadaşlar.
Bakalım.
Burada da Fenerium.
Fenerli olmadığınız için.
Ben öyleyim.
Ben de.
Kendi adına konuş. Melo ne buldun gene ya?
Bak bak. Çok iyi kanka.
<laughs>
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 Bak şimdi sen orada duracaksın, tamam
Tam senlik. Ve benlik bir şey buldum bak.
Sen orada dur, ben burada.
Bu da tam benlik bir şey.
Bedi. Sen dur orada dur. Bedi. Çektin mi beni?
Attım.
Bir tane daha çek. Sen de bir de çek.
Dur.
Aa.
Yeter artık. 4 tane parfüm aldık. Yeter.
Öyle koku. Sen parfüm kokarsın ben Esra.
Evet.
Ya.
Yıl 2012.
Ay bunlar çok güzel görünüyor renkleri. Ama kamerada daha farklı çıkıyor.
Aynen.
Ay sabun var içinde.
Evet.
Tavşan kas.
Bir de sıktın ya. Bir de ıy diyorsun.
Aa bu çok iyi. Bunu ben biliyorum. Ne kadarmış fiyatı burada bunun?
119 lira kanka.
Bu?
290, ha 29'muş.
Bu ne kanka biliyor musun? Tek kullanımlık. Böyle yüzündeki tüm ölü derileri böyle sürtüyorsun, 1-2 dakika çıkıyor böyle. Resmen deri atıyor yüzün. Çok güzel temizliyor bu.
Tamam.
Siyah noktaları falan. Bu da eline şey yapıyorsun
Ay.
Bu iyi mi gerçekten?
birkaç gün içinden, evet. Bu da ayak.
Bedi bak. Elif diyor ki bunu yüzüne sürüyor musun?
Sürüyorsun değil bak, şöyle alıyorsun kese gibi kanka. Şuraya elini geçiriyorsun. Tüm böyle sürtüyorsun yüzünü 1-2 dakika boyunca.
İyi mi?
Yüzündeki ölü derileri, pis kirleri, siyah noktaları alıyor ve çok güzel gerçekten.
Al. Al. Kaç tane?
Reklam mı çekiyoruz? <laughs>
Bu arada ben bunun linkini bırakmıştım size arkadaşlar. Fiyatı 30 lira burada.
Ya. Ben.
Deneyeyim.
Ama çok çok bastırarak yüzünü tahriş etme, tamam mı? Yoksa biraz acıyor yani. Sen ister misin? Sana da sürtelim mi?
İhtiyacım yok öyle şeyler bebeğim.
Mükemmel misin sen?
Hani böyle olmuyor.
Altınlarım vardı, bitti mi?
Ne?
Dolarlar, eurolar gitti mi?
Hadi dolar.
Ben.
Abi yok. Bu benim kafama küçük geliyor ya.
Bakayım Melo. Bu değil de köşeleri kare olan daha güzel yakışıyor sana. Kare bir göz. Ha, kare.
Unisex ya.
Bence bu güzel oldu ya. Sizce arkadaşlar?
Dur bekle, sana şimdi bir tane gözlük deneyeyim ben.
Şu tarz köşeliydi yani demek istiyorum. Böyle yuvarlaklar olmuyor bence.
Şu mu?
Ha böyle bir şey olabilir. Bir tak bakayım.
Bunu denedim az önce.
Kanka sana retrodan bakalım mı? Gel bak.
Bence kare daha çok yakışıyor.
Retro var mı? Ver retroya gidelim biz de.
Oğlum. Hepimiz oraya sürükle şeref. Oğlum çok kaba lan, ben takmam bunu ha.
Kanka senin yüzün büyük, sana ince gözlük gitmez.
Evet sana güzel gider.
Benimle iddialaşma.
Oğlum manyak mısın?
Sor abla. Sana kalın gözlük gider abi.
Ben bunu günlük hayatta takmam.
Neye benzedin ben sana söyleyeyim mi?
Anladın mı? Almancılara.
Hayır.
Neye?
Suudi Arabistan. Suri bum bum bum.
Keşke kanka bom bom olsa.
Sen
Vallahi onlara benzedim.
He?
senin yüzün büyük.
Hani boya yok mu?
Var işte. Süslü bak.
Ben onu taksam yüzümü kaplar lan.
Bakayım. Ay tam kediye benzedim arkadaşlar.
Mau.
Meow. Nasıl oldum?
Aa, kedi gibi. Aa Elif sana şu tarz yakışıyor. Gel bak. Dene bunu bak.
Elif bak.
Göreceksin.
Yok ya.
<laughs> Bence
O olmadı.
Bakayım.
Bu çok küçük oldu suratıma.
Küçük gözlük her zaman iyidir ya. Büyükleri ben sevmiyorum. Evet.
Niye Bediye o zaman büyük bakıyorsun?
Gözü büyük adamın.
Of bu çok büyük oldu Melo. Sen farklı gözlük seviyorsun.
tam denize girerken ben yanmamak için yani şöyle şuraya kadar koruyucu bir.
Şu güzelmiş ha.
Sen komple al o zaman <laughs> Melo.
Ne kadar büyük. Baksana.
<laughs> Hayır ya.
Aşkım ne yapıyorsun? Sen koskoca bir kadın oldun ama ya.
Yani inan hiç umurumda değil.
<laughs> Ya deli misin çocuğum? İn oradan in, yürü. Gidiyoruz hadi.
Çok güzel ama.
Ben gidiyorum, orada kal çocuğum hadi.
Ne?
Arkadaşlar Zara'ya geldik. <laughs> Bulduğumuz ayakkabılara bakın.
Deniyoruz öyle.
<laughs> Ama bakar mısınız çok güzel duruyor. Bayıldık Melo'yla. 1000 TL'ymiş bu.
Burası çok büyük beni.
950.
Aşırı büyük. Gez gez bitmiyor.
Ya. Arkadaşlar son durum böyle.
Rahatladın mı lan?
Abur cuburdan başladık. Çünkü oradan girdik. Sus galiba ya. Çay alacağız.
Babam geç şundan alıyoruz.
Böyle mi alıyorsunuz? Niye diye bir şey almıyorsunuz? Poşet çay.
Bu olmadığına o kadar eminim ki. Bu olduğuna bak ya şuydu ya şuydu. O kadar eminim ki.
Tamam al ondan al.
Şunu alayım.
Yarım kilo mu? Yarım kilo yeter bize ya.
Şunu alayım. Yani.
Babam gelirse 2 gün sürer.
Poşet çay sevmiyorsunuz mu?
Ne?
Poşet çay sevmiyorsunuz.
Yok kanka ya.
Kanka bir kullanışlı olmuyor ya. Çok çay çıkmıyor onun içinden. Bu daha mantıklı oluyor.
Şekerim var, tuzum var.
Şekerim yok. Ha şekerim var, tuzum yok.
Al bu da.
Tuzum yok.
Evet, tuz burada yok zaten, gel.
Tuz arkada herhalde falan.
Barıştık.
Hayır. Karabiber, kimyon, kekik. Sonra başka bir şey yok lan. Ha tatlı pul biber, acı pul biber yok mu? Pul biber.
O renk oluyor artık.
Renk mi? Tam pul biber alıyorum.
Çeşitler o tarafta varmış kanka.
Tamam. Gel bir bakalım o zaman kanka.
Bak buraya da bak. Salça var.
Düşersin.
Arkadaşlar 2044 lira.
O zaman ver.
2044 milyon.
Ne fark eder? İkimiz de aynı evdeyiz artık. Ben çalarım senin kartını.
2044 milyar.
Ödeşiriz alışveriş yapınca.
2044 bin dolar.
Ödeşiriz.
2004 2044 milyon.
Abla arabayı dışarıdan tekrar buraya getirmeye gerek yok galiba. Tamam.
Çok iyi.
Hadi zengin oldum ben, bay bay.
2044.
Çektin mi? Ne kadar tuttu?
Aha.
2044 dedik biz.
2039.
Kim kazandı?
44 44.
Ben kazandım.
Oh my god.
Ben kazandım.
Elif boyun kadar.
Ben 3000 demiştim, ben kazandım arkadaşlar. Yani ben 3000 demiştim değil mi? 3000'de ben kazandım.
Bak kol ölçünü, boy ölçünü alabilirim senin.
Ben kazandım.
Melo kolu kadar.
Bu Migros'un sahibi sen izlersen sen burada niye çekim yaptırmıyorsun ya? Güvenlik geldi yanımıza. He?
Allah girdi. 2000 girdi.
Benim karım da bir şeyler yiyor.
2000 girdi. Melo 2000 girdi.
Ne boyun?
Altınlarım vardı, bitti. <laughs> Dolarlar. Ay sinirim aşırı bozuk arkadaşlar. Neyse eve geldik. Altınlarım vardı. O neydi senin şarkın?
Herkese nasip olsun.
Olsun telli duvaklı. Oy gelin gelin.
Arkadaşlar eve geldik, poşetleri yerleştirirken size de ne aldığımızı gösterelim dedik. <laughs> Beşli paket noodle aldık arkadaşlar.
Senin şeylerin yok muydu?
Var. Yerleştirelim mi?
Aha, tamam onları katalım. Arkadaşlar yerleştirme şeysi yapacağız şimdi biz. Filiz.
Yok yok bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok, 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 bir şey, bir şey yok, bir şey yok.
Çeyizime şundan almadım hatta. Aa, ayağım yanacak. Ya sen koyun musun acaba? Koyun musun acaba? Hadi git. Hadi naş. Şöyle şeylerden aldık. Hatta ben almadım. <laughs> Eda almıştı. Ondan çorladım şöyle şeylerden. Bunları yerleştireceğiz. Ben de size göstereceğim. Bunu Ahmet almış.
Oo.
Noodle beşli paket.
Oo, sen bunu mu aldın o gün?
Evet. Dün madam. Dün müydü?
Kaç milyon?
Evet. Milyon.
30.
30 milyon.
30 muydu gerçekten? Yoksa 15.
Hayır, 15 milyondu. Yarı fiyatı.
15 milyon.
Şu Ruffles. Neyse arkadaşlar, Madame Coco'dan şöyle bir şey almıştım. Boşaltmak için.
Kanka böyle çay tabağı gibi. Böyle küçük fincan gibi. Bunu yarın pilav yap sen, tamam mı?
<gasps>
Öküz! Aa, ağzının içi dolu.
Git lan şuradan.
Beni senin köpeğin ne yaptı?
Şehriye yedi.
Şehriye içine kafasını soktu, ağzının içi hep şehriye.
Evet.
Beni havlıyor deli gibi.
Havlıyor vallahi. Aa, bu çok ağır. Bu çok ağır.
Bence hepsi bu kadarmış.
Kanka onu şuraya koy. Getir, hayır. Üstünde dursun. Sonuna kadar aksın. Şöyle bir yere dayayalım.
Ama bu şey...
Sığmayacak.
Evet.
Şöyle koysak. Şöyle yapsak. Heh.
Ay kanka düşerse var ya her yer yağ olur.
O zaman boş ver.
Boş ver, boş ver. Atarız onu. Arkadaşlar hızlıca diğer aldıklarımızı da göstereyim size. Tam buğday ekmeği aldık. Sonra baharatlardan aldık.
Bakacağız şimdi. Başka ne kaldı göstermediğim size? Hepsini gösterdim. Bunları bir hızlı şekilde yerleştireyim diyorum. Çünkü ortalık gerçekten çok kötü. Daha yukarıda olanlar da var. Yerleştirdiklerim de var. Yerleştireyim, geleyim hepsini. Arkadaşlar ben sizi açmadım. Açmayı unuttum. En son mutfak eşyalarını yerleştirdikten sonra Ahmet'in ailesiyle gittik. Duyulmuyordur herhalde.
Sen yüksek sesle konuş.
Duyulmuyordur. <laughs> Ahmet'in ailesiyle gittik. Melolar, Meli ile Bedi Ahmet'in ailesiyle vedalaştı. Buradalar çünkü bir haftadır. Ondan sonra şimdi biz de böyle bir mekana geldik. Balık yiyeceğiz. Karnımızı doyuracağız. Böyle şu an.
Kadar mı?
Evet, videonun kapanışını yapmayı yine unutmuşum arkadaşlar. Aradan tam bir ay geçti.
O malzemelerin hepsini biz yedik be.
Gerçekten onun hepsini yedik. Bu videodan sonra o zaman yeni bir market alışverişi gelir arkadaşlar. Çünkü biz evlenerek bugün tam bir ay oldu. 8 Ekim şu an. 8 Ekim'e girdik. Şu an her şey çok güzel gidiyor. Gösterdiğim malzemelerin hepsi bitti bile. Yeni market alışverişi yakındır o zaman. Sen ne düşünüyorsun aşko?
Evlilik hakkındaki düşüncelerimizi farklı bir videoya sığdırırız.
Tabii şu an zaten şey için
Öyle ama piyasa çok pahalı. Sizleri seviyorum. Öpüyorum.
evlenmeyin <laughs> diyormuşuz. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Önerilerinize her daim açığım bu arada. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.